Vaser Liposuction ve Vaser Hi-Def Liposuction arasındaki farklar nelerdir? Bildiğiniz üzere bedenimiz kas tabakalarından oluşur ve bu kasların vücudumuzu sarması sırasında bazı alanlarda belirgin, bazı alanlarda zayıf, belirli alanlarda bu kas dokusu ince bir kılıfla korunurken belirli noktalarda bu kılıf bazı doğal katlantılar oluşturur. İşte Vaser Hi-Def Liposuction ile anatomik olarak bu kaslarınızın, bu kaslarınızın oluklarının belirginleştirildiği, ortaya çıkarıldığı, daha kaslı, daha atletik bir görünüm elde etmek için yaptığımız ameliyata verdiğimiz isimdir. Klasik Vaser Lipo işleminde biz fazla yağ dokusunu alırken bu tip kas tasarımını, bu çeşit yer yer asimetrik yağ alımını sağlayan Hi-Def özelliğini kullanmıyoruz. Çünkü ikisinin de uygun olduğu hastalar ayrı ve ikisinin de hem cerrahi işlem, hem süre, hem sonrası, hem de iyileşme süreleri farklı. Klasik liposuction ile yağları belli bölgelerde alırken Vaser Hi-Def ile daha ince detaylarda yağ alımı yapabiliyoruz. Bunu sanki bir danteli işler gibi vücuttaki yağ fazlalıklarını alarak vücudun kaslarını ve oluklarını belirginleştiriyoruz. Şimdi size Vaser Hi-Def işleminin kendisini anlatacağım. Vaser Hi-Def nasıl olur? Ultrasonik dalgalar eşliğinde bedeni şekillendiriyoruz. Liposuction işlemini çok ince kanüllerle yaptığımız için herhangi bir kesik olmuyor. Vaser Hi-Def uygulaması genel anestezi altında hastane ortamında yapılıyor. Hastanın durumuna göre yaklaşık üç beş saat kadar sürebiliyor. Küçük kesilerle açılan deliklerden Vaser ve Liposuction kanülleri ile yağlı bölgelerdeki yağı eriterek uzaklaştırıyoruz. Doğal kas görüntüsünü vermek için istediğimiz her alanda detaylı ve ince bir işçilikle yağ alımı ve şekillendirme uyguluyoruz. Vaser Hi-Def işlemi kimlere uygundur? Bence Vaser Hi-Def için en önemli parametre doğru hasta mıyım sorusu olacaktır. O zaman gelin size kimler uygun aday değildir bunu anlatmak istiyorum. Aşırı kilosu olan, aşırı sarkması olan, sağlıklı beslenmeyen, düzenli spor yapmayan hastalar bence uygun adaylar değil. Evet, zaten kimler değil grubunu oluşturunca da doğal olarak kimlerin en iyi aday olacağı kendiliğinden ortaya çıktı. İşlem öncesindeki tetkiklerde uygun hasta olup olmadığınızı anlamak için bazı kriterlerimiz var. Örneğin vücut yağ kitle indeksi yirmi yirmi beş arasında ise idealsiniz. Bunun anlamı ise hafif kilolu ve sıkı bedenler, sağlıklı beslenenler, düzenli spor yapanlar Vaser Hi-Def Liposuction için ideal adaylardır. Vaser Hi-Def hangi bölgelere yapılır? Elbette bu sorunun cevabı işlemin içinde saklı. Kaslı görünmemizi sağlayacak her yer Vaser Hi-Def için uygundur. Peki bu bölgeler hangileri? Yukarıdan başlarsak kollar, kas olukları, deltoid hattının ortaya çıkması, göğüs çevresi, pektoral yani göğüs kasınızın belirginliğinin artırılması, karın bölgesi, six packs dediğimiz kasların belirginleştirilmesi, oblik kaslarla ilişkisinin ortaya çıkarılması, bel, Bel oluğunuzun ortaya çıkarılması, belinizin inceltilmesi, sırt, kanat kaslarınızdan olan latissimus dorsi kasının belirginliğinin ve oluğunun ortaya çıkarılması, kasıklarınız, kasık bel hattınız, kasık karın hattınızın belirginleşmesi ve ortaya çıkarılması. En çok sorulan sorulardan biri yine Vaser Hi-Def ile kilo verilir mi? Vücudun yağ fazlası olan her bölgesi, yani kol, bacak, kalça, karın etrafı, sırt Vaser Hi-Def için uygundur. Ancak dikkat! Sadece belirli oranlarda yağ alabiliyoruz. Yani bu bir kilo verme ameliyatı değildir. Operasyonun sonunda özel bir korse giydirilir. Bu korse ödem oluşmasını engeller ve iyileşme sürecinizin konforlu geçmesini sağlar. Vaser Hi-Def operasyonundan sonra vücudunuz biraz dinlenmeye ihtiyacı olacak. Yeni bir başlangıç olarak nitelemeniz gereken bu süreçte kendinize vakit ayırmanız ameliyat sonucu açısından da pozitif etkiler taşır. Yine beslenme konusunda protein ağırlıklı, bol sıvı tüketerek, sigara ve alkolden uzak duran bir düzen, kaliteli bir iyileşme süreci açısından sizin için önemli. Ayrıca Vaser Hi-Def ameliyatından sonra sonuçları hemen görebiliyoruz. Korse kullanımı bittikten sonra vücutta yapılan işlemin bölgedeki değişiklikleri hemen fark edeceksiniz. Sağlıkla kalın.